Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir şey göstereceğim. Gördüğünüz gibi Spider-Man'in maskesini yaptım. Dünden beri size göstermek için uğraşıyorum, uğraşıyorum. Yapamadım. Arkadaşlar şimdi bu maskeyi nasıl yapılacağını söyleyeceğim. İki adet kağıt. Gördüğünüz gibi şu noktayı unutmayın. Şu nokta. Takacağım. İçi bakın böyle görünecek. Nokta olacak. Bu detayı unutmayın. Şimdi ben kendime takıp size göstereceğim. Arkadaşlar bekleyin bir dakika, takıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yani böyle bir şey. O yüzden size bay bay. Şimdi ben bunu maskeyi çıkarmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Hadi bay bay.